Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Haydi Sen de Yap meydan okuma yarışması tüm hızıyla devam ediyor. Siz de farklı ordular yapıp Haydi Sen de meydan okumasına katılabilirsiniz. Alışılmışın dışında saldırılar var bu seride. Sadece alışılmışın dışında saldırılar. Bu arada Yeni Dünya klanındayız arkadaşlar. Klanda 22 seviye oldu bu arada. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Elinize emeğinize sağlık. Ve vakit kaybetmeden hemen saldırımıza bakalım. Bir duraklatalım arkadaşlar. Arkadaşımız 2 süper kırıcı yapmış, 3 balon 5 balon yapmış, 6 şifacı, 25 dal kavuk, 2 tazı, 2 buz golem, bir gece dadısı. Büyüler de arkadaşlar 2 öfke, 2 buz, 4 görünmezlik ve kaleye de öfke almış. Bakalım arkadaşımız nasıl saldırısını gerçekleştirmiş. Sağ taraftan iki bebekle temizlik yapıyor arkadaşımız. Öz taraftan da bir tazı ve arkasından Zeppelin'i saldı. Zeppelin'den çıkan süper büyücüler için öfke ve görünmezlik takviyelerinde bulunuyor. Gayet güzel temizlik yaptılar büyücüler. Binayı da aldılar arkadaşlar. Bakalım kraliçe nereden yürütecek? Evet, onu da sağ taraftan yürütmeye başladı. Hemen ön tarafına bir buz golem saldı. Kral da bir üst taraftan yolluyor. Süper kırıcı ile ana merkezdeki duvarı da kırıyor arkadaşlar. Etraflara okçu saldı temizlik için. Alt taraftan da bir tazı ve geri kalan dal kavukları yolladı. Koruyucunun yeteneğini açtı ve bir öfke takviyesinde bulunuyor. Kraliçe de üst tarafta temizliğini sürdürüyor arkadaşlar.
Gerçekten harika bir saldırı. Eline emeğine sağlık. Ayakta seni alkışlıyorum kardeşim. Tabi lafın gelişi. Ama güzel saldırı. Tebrikler kardeşim. Haydi arkadaşlar, sizin de saldırılarınızı bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.